Sevgili takipçilerimiz merhaba. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerimiz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, değerli arkadaşlar, bugün İzmir'deyim. Ee, bahçeye geldim. Ağaçlarımıza su vermek için geldim. Hemen biz gelince kedilerimiz de geliyor. Yazık, onlara e, su verdiydik. Suları azalmış. Yem veriyoruz, su veriyoruz. Onlar da bizi bekliyor. Biz geldiğimizde kedilerimiz de hemen geliyorlar. Onları da doyuruyoruz inşallah. Onların da sevaplarını alıyoruz. Ee, onlara da yem koyacağım, su koyacağım şimdi. Onları da doyuracağım. Gel pisim pisim pisim. Gel oğlum gel. Biraz sonra size yem vereceğim, gel. Onlar da nasiplensinler inşallah. Onları da doyuracağız huzur içinde. Allah nasip ederse belalardan, kazalardan Allah korusun. Belki bunların sayesinde Allah bizi belalardan, kazalardan koruyor. Ağızları, diller yok, acı susuz diyemiyorlar. İşte bu hayvanlara bu sıcak Ağustos ayının sıcağında bol bol su koyup bahçeye yem koyup gideceğim değerli arkadaşlar. İşte incirlerimiz bayağı olmuşlar artık. Bunları toplayalım. Kuşlar da bakın böyle yiyorlar, nasipleniyorlar. Ne güzel, karıncalar yiyor, kuşlar yiyor. Herkes olunca e, rızıklanıyor. İşte onun için diyoruz ki arkadaşlar ağaç dikelim. Çünkü bizden başka herkes yiyebiliyor, hayvanlar da yiyor. Onun için böyle gördüğünüz yere, bahçenize, her yere ağaç dikiyoruz arkadaşlar. Gel, gel oğlum gel, yem vereceğim gel. Gel, gel yem vereceğim. Gelin yavrularım gelin. Hadi gel, gel pis, pis, pis. Gelin. Gel pis, pis, pis. Hadi yemlerinizi vereceğim. Hadi gelin gari. Hadi çıkın arabaların altından bakalım. Gelin hadi. Gelin bakalım. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gelin hadi bakayım yiyin. Gel pis, pis, pis. Gel pis, pis, pis. Gel, gel oğlum gel. Hadi acı öldünüz. Hadi gelin. Yengar peynir hadi bakalım. Heh, hani öteki yavrun nerede?
Yavrun nerede? Hani öteki? Gel pis, pis, pis. Hani senin diğer yavrun nerede? Ye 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 yavrum ye, sen de ye. Hadi al bir tane al hadi. Al peyniri. Ama yavruna niye saldırıyorsun? Ayıp ediyorsun ama ha. Annesin sen. Kendin doyduktan sonra mı yedireceksin onlara? Alsın o yavru da alsın. Bak korkudan gelemiyor. Hadi ye gari. Hadi oğlum al bir tane al hadi. Al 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 al. Korkusuna varamıyor yazık ya. Bak ona bakıyor. Hemen yiyor yiyor ona saldırıyor. Kendi yavrusuna yedirmiyor. Bak nasıl bakıyor. Ha hadi. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Sen de gel. Gel. Gel pis pis pis. Gel. Gel oğlum. Gel pisim gel. Gel pisim. Gel. Gel pis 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 pis. Gel. Bak oraya peynir koydum gel. Hadi gel gari. Gel pisim gel. Ha. Gel pis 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 pis. Korkuya gelemiyorlar. Sulağını doldurduk. Giderken de önlerine yem koyacağız, tamam. İki kova da su koyduk önlerine. İşte gel pis pis pis. Gel. Gelin. Hadi bakalım. Hadi atla gel. Hadi gelin bakayım. Hadi yavrular. Heh. Gelin bakalım. Uhu. Ana ufacık kedi kocaman kediyi kovaladı. Heh, gelin bakalım toplanın hadi. Yavaş yavaş haberler oluyor. Heh. Güçlü olan yiyor. Sağ ol Abdullah kardeşim, Allah razı olsun. Heh, hadi bakalım. Heh, şimdi yavrulara kaldı.
Kediler de besliyoruz. Onlar doyunca biz de mutlu oluyoruz böyle. Hemen bizi bekliyorlar buraya. Biz, biz geldik mi onlar da geliyorlar yavrular. Suları azalmış. Sularını doldurduk. Giderken de önlerine bol miktarda yem bırakacağım. Ondan sonra biz gelene kadar idare edecekler artık. Heh. Maşallah şunun büyüklüğüne bak. Kaliteye bak. Ballı. Şerbetli. Şimdi kayasları toplayalım artık. Çünkü kayasılar geçiyorlar. Toplamamız lazım bunları. Üzümler ermişler. Sarı sarı. Evet, toplayalım artık. Arılar bitiriyorlar erince hepsini. Evet, şöyle üzümlerden alıyoruz yemek için.
Bayağı var değil mi babam?
Var var kızım, çok maşallah.
Maşallah.
Hı. Bunları annen pekmez yapacak bir kısmını kızım. Bir kısmını da komşularla, eşle dostla yiyeceğiz.
Hı hı.
Şöyle komşulara biraz kesiverelim.
Çok tatlı. Ben yedim sabah.
Yedin mi kızım?
Hı hı.
Hı.
Çok güzeldi babacığım.
Evet, komşulara kesiveriyoruz biz bunları. Yesine.
Evet.
Bunlar çekirdekli köy üzümü kızım.
Çok lezzetli ama babam.
Hı. Biraz da kara üzüm keselim değil mi? Kes, Özlem.
Tabii babacığım.
İşte bak kızım.
Çok güzel görünüyor.
Hı.
Çok lezzetli bunlar.
Evet. Bak.
İyi dolgun taneliymiş değil mi babam?
Ha, iyi kızım iyi. Bunlar iyi.
Babacığım üzüm kesimi nasıl olur onu da gösterelim.
Ha, kızım şöyle e, var mıydı?
Soru vardı. Evet.
Bak şöyle üzümün salkımını görüyor mu? Burada sapı var bak şurada et yeri.
Bir dakika açalım.
Şurada bak. Şöyle bu dibinden şöyle makasla şöyle kesiyoruz kızım.
Tamam.
Bu şekilde kesiliyor üzüm.
Eskiden bıçakla kesiliyordu, şimdi makası var değil mi?
Ya bıçak da olur kızım. Bıçakla da kesiliyor de bıçakla zor olur.
Hı hı.
Bıçakla biraz zor olur. Şöyle işte.
İyi varmış yine.
Hı, var var iyi. E işte dostla yiyecek kadar var kızım işte.
Evet.
Biraz da incir toplayalım kızım.
Tamam babacığım.
Bunlar yeterli. Bu üzüm çok kaliteli kızım bak. İri üzüm.
Bakalım yakından babacığım.
Şöyle bak.
Çok güzel, evet.
He, bu üzüm kaliteli. Tam da doldurmuş. Bak tanelerini nasıl da güzel. Görüyor musun?
Çok güzel ya, kocaman.
He, evet. Çok da lezzetli oluyor kızım bu. Böyle.
Ah bak sapsarı erimiş.
Maşallah.
Bak kızım sapsarı erimiş.
Oo maşallah.
Hı.
Altın, altın sarısı valla.
Evet kızım. Hı. Maşallah maşallah. Kızım maşallah.
Maşallah baba.
Maşallah maşallah.
<laughs> Kovalar doldu sayılır.
Evet kızım, kovalar üzerine de incir dolduracağız. Hadi bakalım incir toplayalım.
Hadi gidelim baba.
Ağaçları sulamaya geldik. Ağaçları sulamaya gelmişken böyle incirlerden de yemişlerden de alalım dedik şöyle.
Gösterelim babam.
He. Komşularımıza bir kova, bir kova komşulara dağıtacağız.
Oo.
Bir kovasını da kendimiz yiyeceğiz.
İncir var.
İncir bol kızım. He.
Evet babacığım, olgunlaşmış.
Hem de çok kalite. He. Bak nasıl kalite.
Bakalım yakından.
Görüyor musun bunu? Ha.
Çok güzel ya.
Hele şunlara bak, üsttekilere.
Maşallah.
Bunu ben bıçakla keseyim. Bu makasla bu zor oluyor ya.
Evet babam ya.
He.
Elinle de koparabilirsin ama.
Eziliyor kızım. Çok ermişler ya.
He.
Ben bir bıçak alıp geleyim.
Tamam. Biz de böyle bakalım, annemin aloe veraları var burada. Maşallah çok sağlıklı görünüyorlar şu an. İncirlerimiz daha olgunlaşmamış. Alt taraflarında küçükleri var. Bunlar da olgunlaşacak. Tabii olgunlaşan incirlerimiz de çok. Sağlıklı görünüyorlar.
Oh Özlem, Özlem. Şuna bak kızım şunlara.
Bakalım babacığım.
Şuna bak. Oh, oh, oh. Bak lokum lokum.
Çok güzel görünüyorlar ya.
Lokum.
Maşallah.
Bıçakla güzel kesiliyormuş.
Ya.
Ee,
<laughs> Nasıl kesiyoruz babam? Onu da öğrenelim.
şöyle kızım bak.
Bir saniye.
Dip bak şurayı görebiliyor musun? Şuraya dibi.
Evet.
Bir elimden şöyle tutuyorum şunu. Bak bak bak. Şöyle.
Dur babacığım. Buradan çekelim. Heh.
Şöyle kızım şöyle.
Dibinden kesiyoruz yani.
Evet.
Anladım.
Şöyle.
Tamam.
Dibinde.
Oo. Gel burada daha iyisini gösterebilirim kızım. O da yanaşamadı.
Hı hı.
İşte bak. Görüyor musun incirin sapını?
Evet.
Şöyle başlarına bak kızım, bu kadar basit ya.
Aa, kolaymış babam ya.
Bak bu sütü de var ya, akıyor ya kızım.
Evet, evet babam.
Bu akan süt elinde silce falan varsa sil oluyor ya hani kızım.
Hı hı.
O sile böyle e, sürdüğün zaman o sili kurutuyor işte yani.
Nasır'a da iyi geliyormuş babam.
Ha, öyle bir özelliği var yani.
Öyle duydum.
Ha?
Evet.
Yapraklarından şeyinden incirin bak içi ayrı şifa. Bu sütü bile ayrı şifa, görüyor musun yani?
Doğru.
Ya Allah nasıl bir nimetler veriyor, şuna bak bak.
Vallahi. Evet. Bembeyaz çıkıyor.
E, süt, o süt eldeki silleri kurutuyor işte yani.
Hmm.
Silleri kurutuyor yani. Tam olmuş yani.
Evet babam ya.
Ha, işte bak.
Heh.
Bak. Damlayacak şimdi. Birikiyor, birikiyor böyle.
Hı hı.
Bak damladı. Değil mi?
Evet gördüm babam.
Ha, damlıyor bak nasılsa. İşte bu incir sütü çok şeyler, eldeki silleri kurutuyor bizim.
Maşallah. Ayak nasırlarına da iyi geliyormuş.
Heh. Şuna bak maşallah maşallah. Oh. İşte böyle yetiştireceksin kızım. Kurt, kuş, herkes yesin diye yani, anladın mı?
Tabii, tabii babam.
Sen de olursa kurt da ye, kuş da yer, komşun yer, kendin yersin ama olmazsa dikmezsen hiç kimse yiyemez.
Değil mi?
O yüzden ağaç dikmek gerçekten çok önemli kızım yani.
Evet.
Herkesin ağaç dikmesini öneriyoruz yani.
Başta oksijen kaynağımız.
Tabii yani.
Babam duydun mu hiç? Böyle cevizdir, incir ağacının altında oturmayın derler.
Evet kızım.
Sebebini biliyor musun hiç?
Sebebini şey ürettiği için yani.
Sülfür gazı üretiyormuş.
He, sülfür gazı ürettiği için zararlı diyorlar ama biz hep cevizin dibinde oturuyoruz köyde yani.
Evet.
<laughs>
<laughs> Galiba hani uzun süre oturmaktan kasıt var, uyumaktan.
Herhalde yani. Galiba yani. E biz çok fazla, en fazla bir saat oturuyoruz.
Tabii.
İncir çok kızım.
Maşallah babam ya.
Ee, bunlar bir kıyıdan olgunlaşır, bir kıyıdan böyle dağıtırız, yeriz.
Bu benim tam böyle en sevdiğim zamanı incirin.
İncir değil mi?
Sert.
Sert kızım. Sen böyle seviyorsun sert.
Evet, sert babam. Hı hı.
Bak bunlar çok olgunlaşmış sarıları.
Evet.
Bu yeşiller de içleri kırmızı olur. Şöyle bak.
Yaralım.
Bak bu, bu olgunlaşmışı bak şekerli.
Hı hı.
Şunu al kızım sen elindekini. Bak bu olgunlaşmışı, bu da yeni olgunlaşmışı. Bak rengi farklı, görüyor musun ikisini yani?
Ee, evet babacığım.
Bu senin sevdiğin, bu bizim sevdiğimiz.
Evet.
Şöyle.
Fark açıkça görünüyor.
Ha, görünüyor yani. Bu daha koyu pembe, bu daha açık pembe yani.
Hı hı. Evet.
Olgunlaştıkça böyle içindeki renk değişiyor.
Tadı da değişiyor. Biraz daha ekşi oluyor diğeri.
Tabii ta, olgunlaşınca daha tatlı oluyor kızım tabii.
Tabii.
Şekeri oranı yükseliyor. Şimdi biz olgunlaşmışlarını alalım, sana da sertlerinden alalım kızım.
Tamam babacığım.
Bunlar da kara incir kızım. Bak bu da farklı bir incir türü, görüyor musun?
Bunu ilk kez gördüm babam.
He, bunu aşıladık bak kızım. Annen buradan aşılamıştı bunu. Rüzgar kırmış, tamam mı?
Hı hı.
Rüzgar kırınca tekrardan kendinden tuttu. Ben de şöyle iple bir daha kırılmasın diye buraya bağladım yani, rüzgar sallamasın diye yani.
Çok mantıklı babam.
Ee, bu da farklı bir üzüm yani. Bu da siyah.
İlk kez gördüm bu inciri.
Bak içini açayım mı? Bak nasıl balı çıkıyor üstünden, gördün mü kızım bak.
Olur. Oo.
Bak. Bu da farklı şerbetli yani.
Babam bu ne tatlıdır değil mi? Şeker gibi.
Evet kızım, çok tatlıdır. Böyle kızım bunlar işte bak. Hatta ee, bir kısmı da yere düşmüş bak kızım, hani olgunlaşmış şurada.
Evet.
Bak toplanmayınca kendinden kurumuş yani, görüyor musun?
Evet, evet babam.
Evet.
Toplamak lazım o zaman hemen.
Tabii bu almazsan zamanında bunlar atıyor üzerinden yani bunları.
Ziyan olmasın ya.
He, böyle. Bir güzel de sular da çıkıyor. Bak böyle yağlar çıkıyor, şey, sütü çıkıyor.
Hı hı.
İşte deminki bahsettiğimiz faydalı süt kızım bu. Sihirleri iyi eden süt.
Rengi çok güzelmiş ya babacığım.
Evet yavrum. Heh, siyah. Gene farklı bir şey kızım. Ee, şimdi göstereceğim sana. Farklı bir üzüm şeyimiz var. İncir çeşitimiz var. Gel onu da sana göstereyim.
Hı hı.
O da bardacık dediğimiz böyle uzun saplı kurutmalık. Eğer toplamazsan ağacın üstünde kendi kendine kurur doğal olarak yani.
Aa, tamam bakalım babam.
Onu da göstereyim gel. Hı hı.
Evet babacığım.
Bardacığı göstereyim. Bak aşıladık kızım buradan.
Bakalım hemen.
Şuradan aşı yerini görüyor mu?
Evet.
Normal incirdi. Bak bardacığı aşıladık. Gel şimdi bardacığın özelliğini göstereyim kızım bak.
Bakalım babacığım.
Bak. Bak nasıl uzun saplı armut gibi görüyor mu? Bak sapı uzun.
Aa, evet.
Bak şöyle görüyorsun bak. Eğer bunları toplamasaydık kendi kendine üstünde kuruyacak yani. Kurumak halde gelmiş zaten.
Hı hı.
Görüyor musun? Bu kendi doğal şöyle uzun saplı kurur. Yani sen toplamana gerek kalmadan sermeden kurur bunlar yani. Bunlar da bardacıktır.
Demek sapının uzunluğundan anlayacağız.
Heh, sapının uzun ve bu çok tatlı olur diğerine göre yani. Şöyle ben bir tane keseyim. İşte şöyle yakından kızım bak. Artık bu olgunlaşmış, toplamayınca e, kuruyacak kendi kendine. Bak içinin rengini görüyor musun kızım?
Ay, kıpkırmızı.
Bu çok lezzetli olur. Bardacık en kaliteli incirdir bu yani. İncir türüdür. Ee, inşallah önümüzdeki yıl sağ olursak bu incirlerin birçoğunu bardacıya aşılayacağım kızım. Bardacı inciri hem tüketmelik çok güzel olur hem de kurutmalık kaliteli olur.
Hı hı.
O yüzden ben bunun kalemini Aydın'dan getirdim.
O yüzden çoğaltmamız lazım burada bahçede yani.
Evet babam sahiden çok güzelmiş ya.
Ha? Evet kızım. Bu heba olmasın. Biz bunu yiyelim.
Ay evet, afiyet olsun babam. Tadı nasıl?
Ha. Sana bir parça vereceğim kızım, çok hoş.
Alayım babam.
Bak.
Reçeli de güzel olur değil mi bunun?
Oo, her şey kızım. Marmelatı, reçeli.
Hmm, sahiden harika.
Hı, nasıl? Hı.
Bal gibi.
İnşallah bundan üretelim kızım yani, tamam mı?
Üretelim babam.
Bahçemizde incir çeşidi çok. Her biri farklı farklı incirlerin. Ama bardacık en güzeli.
Gerçekten hakkını veriyor.
Hı. Lezzeti, kokusu farklı kızım onun.
Nereye özgü acaba babam bu incir türü?
İncir genellikle kızım Aydın'da e, çok olur incir.
Hı hı.
İzmir'in genelde her yerinde incir olur. E, başka nerelerde, Ege'nin nerelerinde yetişiyor bilmiyorum. İncir çok fazla yani.
Diğer adı da yemiş.
Yemiş diyoruz, incir diyoruz.
Evet.
Buralarda incir deniyor, yemiş de denilebiliyor. Bunlar da farklı incir türleri kızım böyle. Çeşit çeşit incir var yani.
Maşallah ya.
Hı. Bak, bu gene farklı bir incir.
O da mı farklı?
Bu da bir farklı incir kızım bak.
Ya.
Şimdi bunu sana göstereceğim. Kalitesini. Bak. Kaliteyi görüyor musun kızım? Bak şöyle.
Evet babam.
Maşallah şuna bak.
Sağlıklı.
Görüyorsun değil mi? Bu sene incirlerimizde çok var kızım. Yani çok güzel oldular maşallah.
Maşallah.
He. Şuna bak. İncir çok. Hem de bir taraftan büyüyor, bir taraftan eriyor. Bak bardacığı görüyor musun? Nasıl kurumuş üzerinde kızım burada bak.
Bakalım babam.
Bak kurumuş kalmış üzerinde yani.
Aa, dökülmemiş.
Dökülmüyor kızım. Bunlar kendini koparmadığın sürece böyle bu bardacıkla böyle kuruyor kendinden.
Evet.
Şöyle bak olgunlaşmış. Eğer almasak bir üzerine kururdu yani.
Doğru.
Evet böyle işte kızım.
Vay be babam. Vallahi benim tek bildiğim vardı bir çeşit.
<laughs> Yok.
<laughs> Bir sürü varmış.
İncirin de çeşitleri çok kızım. Çok çeşidi var yani.
Evet babam.
İncirden de çok çeşit. Şunlar bardacık türü, şunlar diğer incirlerden.
Hı hı. Maşallah.
Evet şöyle iki kova topladık. Birisini kendimize alacağım. Az olanı, bu çoğu olanı da komşulara dağıtacağım. Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.